Herkese selam dostlar. Ben Can. Tekrar SatisFactory videomuzda birlikteyiz. Ve dostlar dün hatırladığınız gibi pompa, jeneratör vesaire kömür jeneratörü onları kurmuştuk. Bugünkü bölümümüzde de artı bir jeneratör daha eklememiz gerekiyor. Çünkü bu diğer hemen göstereyim. Şu makineleri bağlamamız için bir jeneratör daha lazım. Güç yetmediği için buraya bir kömür jeneratörü veya olmadı iki kömür jeneratörü daha ekleyeceğiz. Zaten kömürümüz hatırlarsanız iki madenden çektik. Hani bir jeneratörü daha rahat rahat kaldırır. Ondan sonra yavaş yavaş da bakır işine girmemiz lazım. Üst katımızı oluşturmamız lazım. Bakır yapmamız lazım. Bu şekilde yavaş yavaş seri ilerletmeye devam. Nasılsınız dostlar, iyisiniz umarım. Şimdi yağmur başladı. Bizim dayı oturmuş çayını içiyor yağmurun altında. Abi dayım. Kömür gördüğünüz gibi durmuş artık. İlerlemiyor. Çünkü makineler doldu. Jeneratörler doldu. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde hemen bir jeneratör bakalım ne istiyormuş. Pardon. 20 tane plaka, 10 tane kablo da lazım değil mi? Evet. Dostlar ben hızlıca bu malzemeleri halledeyim. Sonra videomuzu son sürat devam edelim. Evet dostlar, tekrar geldik. Şimdi bizim jeneratör bağlamamız için bir su pompası daha kurmamız gerekiyor. Pompasını da hemen hızlı bir şekilde kuralım. Ben malzemeleri hazır ettim. Sıvı tank ama şeyleri aç. Ben de su çıkarıcı alalım. Böyle çok ne geliyor? Şekil kafi ya. Tamam, sen burada dur. Orada attı. Allah. Orada atması iyi. Bunu halletmemiz lazım sigorta işini bizim. Atmaya devam edecek. Ben kömür jeneratörü diyelim. Evet. Diyelim. Asansörü. Bir koysam buna daha hızlı gelir. Girişini zaten versin. Kayaya denk geliyor mu acaba altı? Burada olması lazım da. İnşallah kayaya gelmiyordur ya. Oh, iyi bari. İyi dostlar. Şimdi ayrıcı diyelim. Buraya iş alalım. Buna verelim. Bunu da doldurmaya başlasın. Yukarı çıkalım.
Ya makinenin biri duruyor, bir süre çalışıyor. Makine de devreye girdi mi pat ediyor, atıyor. Pat. Borumuzu da bağladık. Bizim bu pompaya güç vermemiz lazım. Şu anlık yapalım bunu. Şu anlık bunu bağla. Ver gücü. Evet, çalışmaya başladı. O onu doldursun. Zaten şey yaptıktan sonra diğerlerini de jeneratörü de bağladıktan sonra bir sorunu kalkacak gibi ortadan. Altan nereden vermiş bizim dayı ya? Regule bağlasam olmaz. Gerek koymadık mı biz hiç bunu? Elektriği nereden gidiyor? Ben buna nereye? Bunu bağla. Bunu keselim. Buna bağlayalım. Buna bağla. Diğerleri tamam zaten. Enerjiyi verdik. Çok az geliyor. Çok fazla eğim var ya. Pompası şey olmadı. Ama yo, yükseliyor ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş doluyor dostlar. Onu her türlü götürür. 17, 18, 19, 20. Bakın burada gördüğünüz gibi 100 tane kömür oldu bile. 100 burada. 100 burada. Şimdi bir bakalım kaç megawatt oldu gücümüz. 300 megawatt. Tanesi 50 megawatt mı veriyor bunların ya? 75 megawatt veriyor. 250 yok mudu bizde? Oldu. Neye başladım? Bir daha atmaz diye tahmin ediyorum bunu. Yalnız şunu ona bağlamamız lazım. Buna bağlamamız lazım yani. Çalış çalış çalış, durma. Durma dostum.
Burası dolu. Yani. Pardon dostlar. Tamam, burası da dolu. 47'ye düştü yalnız orada. Mevcutta 20 varmış burada. Belli dolu. Tamam ya. Tüketim. 5000 metre su tüketiyor. Kaç tüketiyor? Evet. Şu an çok iyi dostlar. Enerji sorunu şu anlık şey yaptık gibi. Ama bir sıkıntı var bunda ya. 300 gösteriyor, bir 250 gösteriyor. Şu an max enerji 174 diyor. Bunlar çalışmıyor mu? Çalışıyor. Şunlar bağlı değil de. Bak kapasite 300'e çıktı. Neden böyle oluyor anlamadım. Evet dostlar. Şimdi bir saniye bunun arkasından bakayım. Pompaya bakalım. İkinci jeneratörü kaldırır mı onu test edeceğim de. Bir saniye şuradan bir kontrol edelim. Buralardan çıkamıyoruz arkadaş ya. Zıplayalım. Bunun su yetmiyor bu ikisine. Ondan kesiyor kesiyor geri geliyor. Ondan sigorta atıyor. Görüyor musunuz? Tek jeneratör iki şey kaldırmıyor. Tek pompa iki jeneratörü kaldırmıyor. Ondan dalgalı çalışıyor. Birazdan duracak. Gördünüz mü? Ya bizim bir an önce overclock açmamız lazım ha. Overclock yapsak bu jeneratörlere var, su pompalarına. Rahat rahat bir tanesinden iki tane besleriz. 20 megawatt enerji bir saniyede %70. Overclock kapalı. O zaman ikinci jeneratörü benim bağlamama hiç gerek yok. Bunlar durdu bak şu an mesela. Durdu mu? Bizim burada kaç jeneratör var ya? Lan bizde 4 jeneratör var. 3 4. Bir jeneratöre 3 girişim var.
Dur ya. Abi harbiden bir jeneratöre 3 giriş var. Ondan yetmiyor. Bunu buradan sök. Bunu buradan sök. Bak ben onu dikkat etmedim. Dün dayı yapmış onu. Yeter diye yaptı büyük ihtimal. Buraya çak. Buradan da buna gir hocam. Ya çünkü normalde bir pompa iki jeneratörü kaldırması gerekiyor. Ben de öyle hatırlıyorum. Meğersem 3 pompa bağlıymış. Çok güzel baba. Şimdi düzelmesi lazım. Pompaların yetmesi lazım. Ya sen de git önümüzden bir. Böyle şunu böyle değil de. Şunu buradan değil. Yapalım. Buradan da buna girelim. Kafi. Aynen öyle. Bir tarafa geçmem gerekiyor. Atlasam. Tamam, bunun suyu güzel. Bunun da suyu 10 numara. Bu zaten iyi. <clears throat> Lan 4 tane jeneratör bağlamışız biz ya dostlar. Ben 3 tane yaptık sanıyorum. Şey 2 tane yaptık sanıyorum. Bakın sabit 300. Şu an 10 numara bebeğim. Stabil. 74 kullanıyoruz. Hatta biz var ya bu makineleri de açabiliriz. Hızlıca gidelim, bu makineleri de açalım. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi elektrikleri verdik. Şimdi bunlarla ne üretelim? Buradan başlayalım. Sen bize demir levha yap. Kaç tane makinemiz var? 2, 4, 6, 8, 10 tane makine var şu an bağlı. 10 tane. Bu 3 tanesinden demir levha yapalım. Bize yapmak için ondan istiyor. 3 tanesinden demir çubuk yapalım. 6. Tanesinden demir çubuk yaptık. Valla vida çok çıkıyor dostlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Buna demir çubuk yap.
3 tane şey yaptık değil mi? Sen bize demir levha yap. 4 tane demir levha, 4 tane demir çubuk yapalım. 2, 3, 4. Tamam, 4 tane demir çubuğumuz. Ha, gelmiyor mu madem? Bana niye gelmiyor? Aa, bunlara da biz daha maden bağlamamışız. Şu an 3, 3, 6. 6 makineye bağlı şu an. Evet dostlar. Bunu unutmuşuk. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 makineye bağlı buraya kadar. Sen çubuk yapıyorsun. Sen de çubuk yapıyorsun. Bunlar plaka yapıyor. O zaman 3 3'e bölelim onu. Sen de bize babacım çubuk yap. Çubuk yap. 3 plaka 3 çubuk yapalım. Sonra bunların karşısına da depolama yapalım. Tamam, hizada. Çok güzel. Devam edelim. Levhayı hemen oradan çekeriz. Ki şu an çekmemiz lazım. Buna basmıştım zaten levha. 40 burada. 44 burada. Güzel çalışıyor. Burada. Şimdi bunları bağlaya bağlaya gidelim. Sonra bir daha uğraşmayalım. Evet dostlar, bu arada yaptığım işleri de çekiyorum. Yapıları. Hani siz de merak edersiniz belki nasıl bağlanıyor, nasıl ediliyor falan filan gibisinden. O yüzden bunları da çekiyorum. Hani siz de görün öğrenin diye. Tamam. Bu bağlı zaten. Ulan tam 70 malzeme ha. Tamam, çok güzeliz. Yani çubuk ve demirleri üretiyoruz dostlar burada. Şimdi ben hızlıca geleyim. Bir tane madenci alayım buradan. Bir maden daha bağlayayım. Ben bu şekilde palet çekerek geleyim. Bunları da aktifleştireyim dostlar. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Evet dostlar, geçen bölüm gösterememiştim. Dediğim gibi kayıt patlamıştı ya. O kayıtta yaptım, bunları çaktım. Ve şu şekilde göstereyim. Demir cevherini arattığımda dostlar burada 3-4 tane daha madenimiz var. 4 tane daha demir madenimiz var. Bu mükemmel bir durum. Şimdi ikisini daha aktifleştireceğim ben burada. Bu palet şeklinde daha götüreceğiz. Onları da verdik mi sonra demir sıkıntısı kalmaz zaten büyük ihtimal. İleride bunlara overclock vesaire de yaparız. Yani daha da bir rahatlarız.
Şekillik bunları kırıyoruz. Hadi gari. Heh. Şimdi madenci. Tam level 1 açık maden. Elimizi ayarlayalım. Şekili. Bir madenci buraya. Bir madenci buraya. Evet dostum. Şimdi ortaya bir direkt alsa. Bir tane bundan. Bir tane bunu alsak. Ve bakın ne var burada. Okula geçtik. Bunlardan zaten aramaya çıkacağız. Lazım çünkü. Ben bu direği hatta direkt şeye bağlayabilirim dostlar. Bunun direğine bağlayabilirim. Zaten enerjimiz yetiyor. Sıkıntı yok. Şimdi dümdüz götürelim. Taşın içinden geçmesin. Ama dostlar bu paletlere de bağlayabilirim. Birleştiriciyle. Ama seviye 1 olduğu için şey olmaz yani. Pek bir verimli olacağını zannetmiyorum. Kapatırım. Bunları bir temizleyeyim ben hızlıca. Bunlar başımıza bela. Aslında kurtarır ya. Aralı aralı gidiyor. Bak şimdi bu şekilde yaparsak 3 çıkış, oradan bir çıkış alsam diğerlerini versem yeter mi acaba? Bir tane buna, bir tane buna girsem. Aslında ham götürmek daha mantıklı da. Ayrı bir paletle götürmek daha mantıklı aslında ama çok malzeme harcayacağız ve bayağı meşakkatli olacak. Evet. Dostlar ben hızlıca bunları götüreyim o tarafa. O tarafa gidince devam ederiz video. Ve dostlar şunu da söyleyeyim. Bunların da enerjisini verdim bu arada. Buraya bağladım. Hatları da böyle bu şekilde. Bunları yukarıdan, ikisini aşağıdan bir şekilde götürünce ben videoya devam edeceğim. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam. Gördüğünüz gibi ben bunları buraya kadar çektim. Bir tanesi boşta kaldığı için onu da bu ayırıcıya bağladım. Bir tane gitsin, verimli çalışsın. Şimdi makinelerimize gidecek. Makinelerimizle de bizim üreteceğiz. Vida üreteceğiz. Vida üretmemiz gerekiyor. Bunlar vida makinesi olacak. Vida makinesi olacağı için onları ilk boru yapacağız. Boruyu tekrar vidaya çevireceğiz.
Bunları da seçelim. Bu olarak seçelim hepsini. Yani kaç makine oluyor? 2, 3, 4 makine derken. Biri boşta herhalde makinenin. Birine bağlı değil. Biri boşta makinenin. 3 makineden bunlardan da vida üretimi alacağız. Doğru seçmişim. Üretim diyelim. Üretici. Bakalım. Üreticiler de bize vida yapacak. Demir çubuk gelecek bunlara. Vida yapacak. Bunlara enerji vermemiz lazım. Boş hat yok mu ya? Abi hepsi 4 ya. Şekilde yapacağız. Ben bir direkt alalım. Sabahın yine bağlanıyor. Çok karıştı. Hatlar. Ana baba günü hepsi. Bu direği mesela buraya koyalım. Bu direği. Bu arkaya bağlı zaten. Görüyoruz onu. Bunu buradan alalım. Bundan arkaya alalım. Aynen öyle. Buradan bu direğe verelim. Bu direkten de dostlar bunlara verelim. Sen iki dur hatta. Senden de bir tane buna verelim. Şu an bunlara da gücü verdik. <clears throat> Bunlar da aktif. Sadece demiri bekliyorlar. Demirlerin de bayağı uzun süre zaten gelmesi. Evet dostlar. Videomuz da bu kadar olsun. Biliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Serimiz sonumuz devam.